Merhaba sevgili boğalar, iki bin yirmi beş Ağustos ayı burç yorumlarıyla beraberiz. Ağustos'un ortası. Bu kadın ortasında niye bu burçları yayınlıyor? E bu kadının da bir tatile ihtiyacı var. Biraz tatil yaptım, biraz da rahatsızlandım. Ee, misafirlerim vardı. O yüzden biraz geç e, şey yaptım. Bir de zaten Ağustos'un ilk on beş gününde çok büyük bir hareket beklemedim açıkçası. Ee, sakin geçecek diye düşündüm. Ve Ağustos'un ikinci yarısı biraz daha hareketli geçecek sevgili boğalar. Asıl olay da Eylül ayında olacak. Çünkü Eylül ayı iki bin yirmi beşin son iki tutulmasının olduğu ay olacak. Aynı ay içerisinde hem ay tutulması hem de güneş tutulması <coughs> Eylül ayında gerçekleşecek. O yüzden Eylül'de bir değişim zamanı diyebilirim Eylül için. Ağustos'ta bu değişimin e, önce özellikle yirmi bir Eylül'deki tutulmanın e, bir ay önceki etkisini ayın yirmi biri, yirmi üçü gibi, özellikle yirmi üçü gibi, neden yirmi üçünde de bir e, dolun, bir e, yeni ay olacağı için e, söylüyorum. Onun etkisini görebiliriz. Yani Ağustos'un ikinci dönemi evet biraz farklılık olmaya, biraz hareketlenmeye e, başlıyor. Aslında Temmuz ayında ben Uranüs'ün girişiyle, ikizlere girişiyle birkaç e, sürpriz gelişmenin olabileceğini düşünmüştüm. Fakat tam beklediğim gibi olmadı. Tabii ki bazı boğalarda oldu. Uranüs'ün sizin ikinci evinize girmiş olması, sekizinci ev dediğimiz kayıplar evine karşıt açıda e, olması ki bunu söylemişimdir. Sizin bazı e, boğaların e, hem maddi hem de fizik anlamında, yani bir yakınını kaybetme veya işte o kaybetme korkusuyla karşılaşma, ani ve sürpriz gelişmelerin olması e, gerçekleşti bazı boğa tanıdıklarımda. Boğa veya yükselen boğa e, anlamında, özellikle de yükselen boğalar için söylüyorum. Uranüs burada bazı etkilerini gösterdi ama henüz daha tam e, şeyini yapmadı Uranüs. Bunu iki bin yirmi altıda ikinci girişinde, İkizler Burcu'na ikinci girişinde yapacağını düşünüyorum. Daha etkilerini daha net e, göreceğimizi düşünüyorum. Ama burada da bazı sürprizlerle karşılaşmışsınızdır. Hoş olmayan sürprizlerle. Zaten Uranüs sevgili boğalar sizi son yedi yıldır hayatlarınızı çok değiştirdi. Bambaşka hayatlara sahip oldunuz. Yeni bir kişilik ve benlik oluşturdunuz. Kendinizi farklı bir şekilde ortaya koymaya başladınız. Çoğu boğa için bu böyle oldu diye düşünüyorum. Dolayısıyla böyle bir süreç başladı sevgili boğalar. Şimdi ayın on ikisi, bugün ayın on üçü ama ayın on ikisinde bir Venüs-Jüpiter birleşimi var Yengeç Burcu'nda. Bu size çok ama çok iyi gelen bir şey. Ee, Yengeç Burcu'ndaki bu süreç. Bu Yengeç Burcu'nun olduğu bu alan sizin kardeşleriniz, akrabalarınız alanı. Demek ki oralarda çok büyük destekler alıyorsunuz. Çünkü Jüpiter burada Venüs'le beraber Yengeç'te ve Sirius'ta birleşmiş. Bu bir kraliyet yıldızı. İyicil. Bunların ikisinin Yengeç'te olması iyicil. Sirius'la birleşmeleri iyicil. İyi etkiler gösteriyor. Bu da sizin yakın akrabalar evinizde olduğu için buralardan çok destek aldığınızı ve kendinizi iyi hissettiğinizi söyleyebilirim. Bu birinci şeyi bu. Bu etki Venüs'ün ayın yirmi beşinde Aslan Burcu'na geçinceye kadar devam eder. O yüzden bir on gün daha bu konularda çok daha destek alacağınızı net bir şekilde söyleyebilirim. Venüs Aslan Burcu'na geçtiği zaman o zaman sevgili boğalar daha farklılaşacak. Olay daha farklılaşacak diyebilirim. Ayın yirmi ikisinde Güneş dost burcunuz Başak'a, sizin gibi toprak olan Başak'a geçiyor. Güneşin buraya geçmesi gene sizi biraz rahatlatacaktır. Çünkü burası sizin e, çocuklarla olan ilişkilerinizi anlatıyor, aşk hayatınızı anlatıyor. Vallahi aşk hayatınız kaldıysa sevgili boğalar, o kadar çok şey yaşadınız ki son yedi yılda. Aşk meşk falan bunları unutmuş olabilirsiniz, eğlenceyi unutmuş olabilirsiniz. Ama en azından hem biraz daha nefes alabileceğiniz, daha keyifli olabileceğiniz bir süreç diyebilirim Güneş'in Başak Burcu'ndaki seyri. Bu sizi çok güzel etkileyecek. Ayın yirmi üçünde de burada bir yeni ay var zaten. Bu o, yeni ay Başak Burcu'nda ve yine güzel etkilerle e, olacak. E, Başak Burcu sizin ya bir spora yeni başlamanız, ya bir sanata başlamanız veya yeni bir aşka yelken açmanızı da, biriyle tanışmanızı da getirebilir. Çünkü yirmi bir Eylül'deki tutulmanın buraya da sirayet edeceğini, yani burayı da etkileyeceğini düşünüyorum sevgili e, boğalar. O yüzden bu yeni ay size iyi gelecektir. E, ayın yirmi üçündeki böyle bir biraz umutlanacaksınız. E, yeni projelere adım atabilirsiniz. Kiminiz de biraz maddi anlamda para kazanma e, durumuna geçebilir. Burası aynı zamanda biraz parayı da anlatır sevgili E, boğalar. Sonra yirmi beşinde Venüs Aslan Burcu'na geçecek. Venüs'ün Aslan'a geçişi yuva ve aile anlamında çok iyi gelecek size. Evinizde kendinizi konforlu hissedeceğiniz, daha keyifli bir e, süreç olacak. Belki eve bir şeyler almak, evinizde bir düzenleme yapmak gibi konular, daha konforlu bir hale getirmek gibi bir konu söz konusu olabilir. Ayın yirmi dokuzunda da Uranüs ve Neptün'ün çok güzel bir e, açısı var. E, Neptün ve Uranüs'ün buradaki birlikteliği sanki size geçmişteki bir, artık hani neredeyse unuttuğunuz bir paranın size gelmesi veya bir yatırım yaptınız, bir şey kazanmıyordunuz ama bir anda o yatırımdan bir para kazanmak gibi biraz daha maddi konularda ama geçmişle ilgili konularda size e, bir kapı açacağını söyleyebilirim. Sevgili boğalar, keyifli ve güzel bir ay diliyorum. Sevgiyle kalın.